Lübnan'da Hamas liderinin, İran'da ise Devrim Muhafızları liderinin mezarı başındaki kitlelerin bombalanmasına hepimiz odaklanmışken Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki faaliyetleri Türkiye'yi rahatsız etmeye devam ediyor. Suriye'nin bölünüp bir Kürt devletinin ortaya çıkması acaba bölge ülkelerinin işbirliğiyle engellenebilir mi? Türkiye'den gelen bütün tepkilere rağmen Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kuzeyindeki PKK'nın Suriye kolu olan PYD-YPG'yi silahlandırmaya devam ediyor. Aşağı yukarı 60 ila 70 bin civarında silahlı teröristin burada neredeyse bir orduya dönüştürüldüğü ifade ediliyor. Peki amacı ne Amerika Birleşik Devletleri'nin? Artık bunu kimseden saklamak mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kuzeyinde, ülke topraklarının yaklaşık olarak 1/3'ünde ve petrol rezervlerinin yoğun olarak bulunduğu bir alanda önce özerk, arkasından da bağımsız bir Kürt devleti kurdurmaya çalışıyor. Tabii uzun vadede bu söz konusu terör devletinin Irak'ın kuzeyindeki yapıyla da bir araya gelebileceği ve böylece çok uzun yıllardır hem ABD'nin hem de İsrail'in özlediği Arap dünyasının hemen bitişiğinde Amerika'ya dost, İsrail'e dost ve batırılamaz bir uçak gemisi gibi kullanılacak bir Kürt devletinin burada oluşturulabileceği artık net bir şekilde anlaşılmış durumda. Peki Türkiye için bu devletin kurulmaması hayati önem taşıyor ise, bu da en üst düzeyde defalarca dile getirilmiş ise ne yapılması lazım? Sadece Türkiye için değil, böyle bir tehdit hem topraklarının bir bölümünün elinden çıkması sebebiyle Şam'ı, yani Suriye rejimini doğrudan ilgilendiriyor. Yine topraklarının bir bölümü tehdit altına gireceği için Bağdat'ı, Irak'ı doğrudan ilgilendiriyor ve bölgede İsrail'in bir ileri karakolu gibi oluşturulacak bir devlet kendi üzerinde baskı kuracağı için Tahran'ı, yani İran'ı ilgilendiriyor. Bölgede askeri varlık bulunduran Rusya'yı da doğrudan ilgilendiriyor. O halde artık hiç gecikmeden bir adım atılmasının zamanı geldi. Nitekim Reisi'nin İran'daki patlamalar sebebiyle gerçekleşemeyen ziyaretinde de tıpkı bundan yaklaşık 3 hafta evvel Iraklılarla Türk heyeti arasında yapılan ziyarette görüşüldüğü gibi Suriye'nin geleceği konuşulacaktı. Ama bu ziyaret Arkasında DAEŞ olduğu söylenen ama büyük ihtimalle İsrail ve ABD ikilisinin yönlendirdiği bu saldırı sebebiyle ertelenmiş olsa da eninde sonunda gerçekleşecek. Ve Türkiye, Irak ve İran arasında Suriye'nin geleceğine dair bir görüş birlikteliğinin ortaya çıkması artık kaçınılmaz. Peki hangi adımların atılması lazım? Her şeyden evvel Rusya ile de Suriye'nin toprak bütünlüğü, sınırların değişmezliği ve bölgede bir Kürt devletinin kurulmasına müsaade edilmeyeceği konusunda bu devletlerin görüş birliğine varması gerekiyor. Moskova'nın dışarıdan desteği olmadan burada bir ilerleme kaydetmek mümkün değil. İkincisi ve çok daha önemlisi, Şam-Ankara hattındaki buzların artık erimesi gerekiyor. Zaten geçtiğimiz son 2 yıl zarfında ama özellikle de 2023 boyunca bir normalleşme sürecinin altyapısı hazırlanmıştı. Artık 2024'te adımların hızlandırarak Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleştirilmesine ivme kazandırılması lazım. Her iki ülkenin de birbirlerinin topraklarında gözü olmadığını, sınırların değişmezliğine saygı duyduklarını ve terörle ortak mücadele edeceklerini ortaya koydukları bir mutabakat zaptının da ortaya çıkması artık gerekiyor. Bunlar gerçekleştirildiği takdirde bir yandan topraklarının bölünme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu Suriye, diğer taraftan bundan doğrudan etkilenecek ve asla bunu kabul etmeyeceklerini de ifade eden Türkiye, Irak, İran, diğer yandan da artık bir bölge gücü haline gelen bilhassa Tartus ve Lazkiye'deki üsleri sebebiyle Rusya'nın dahil olacağı Suriye'nin toprak bütünlüğünün garantörlük mekanizması var edilebilir. Bunun en önemli önündeki engel ise elbette Amerika Birleşik Devletleri. Fakat son dönemde öylesine gelişmeler oluyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgeden hızlı bir çıkış süreci de gerçekleşebilir. Nitekim Irak Başbakanı yaptığı açıklamada bir komisyon oluşturacaklarını ve Amerikan liderliğindeki koalisyon güçlerinin Irak topraklarından artık çıkmasını istediklerini söyledi. Ama en az bu açıklama kadar önemli bir açıklamada eski Irak Başbakanı Nuri El Maliki'den geldi. Nuri El Maliki dedi ki 2012'de DAEŞ'i Anbar eyaletinde Amerikalılar kurdu. Bu açıklama eğer doğruysa aslında bugüne kadar meydana gelen bütün gelişmelerin arkasında Amerika'nın burada <clears throat> kendi askeri mevcudiyetini meşrulaştırmak için El-Kaide benzeri bir yapıyı oluşturduğu anlamı çıkıyor. Bu ise bölgenin tarihinin ileride çok farklı yazılacağı anlamına geliyor.